Evet, şu anda Trakya Festivali'nin kamp girişi için kuyruğunda bekliyoruz. Umarım sesim geliyordur. Rüzgardan belki gelmeyebilir ama sonuna kadar takip edip size göstermeye çalışacağım. Umarım bir sorun çıkartan olmaz kamerayı aldığım için. Akşam üçte sıraya e, başlandığı söyleniyor ama e, sanmıyorum yani, gerçekçilik payının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Akşam gece yani üçte diyelim doğrusu. Evet, bizim tayfada göründü. Evet, bizim tayfa el salla.
Kolay gelsin o. Manyak.
Manyak bir video. Mümkün olduğunca az yer kaplaması için hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Biraz titreşimli olabilir ekran. E, net görünmesi de zaten çok dert değil. Gerçekten çok ilginç bir durum. Bu millet çıldırmış olmalı. Ben dahil olmak üzere. Yol boyunca da tabii ki hizmette sınır yok. Simitler, sular, ice'ler, kolalar, fantalar. Merhaba kardeşim, kolay gelsin. Evet, ister istemez kendi gölgemizi de çekiyoruz. Bunu da idare edin artık. Artıkın. Umarım sonuna kadar bir arıza çıkartan olmaz. Gerçi bu millet de böyle şeylere hasret. Deliliklere, çılgınlıklara hasret. Şimdiye kadar kameraya el sallayan olmaması bile ilginç yani. Evet. Evet, beklediğimiz hareket geldi. Çadırları görüyorsunuz, tek şerit kapandı. Normalde giriş gidiş iki şerit. Ama bazı e, çadırların dışarı yola taşmasıyla tek şeride dönmüş. Ve şu anda görüyoruz, normalde yol olduğu halde hala çadırlar görüyoruz. Bu da gayet doğal, normal bir şey. Bu kadar uzun süre beklenilecek e, sürede yapacak başka bir şey yok. Çadırını kurup kampını sırada yapıyorsun artık. Şu anda saat sekiz sanırım. Saat onda, yani iki saat sonra giriş, girişler başlayacak. iki saat sonra başlayacağı için ister istemez herkes yollara dökülmeye başladı. Hem yorgunluktan.
Evet. Hala sıranın başına doğru yürümeler var. Sıra, sıranın başında onları gerçekten güzel bir sürpriz bekliyor. Ne kadar ilerleyeceklerini tahmin bile edemezler şu anda. Ben de sıraya ilk başladığımda gerçekten bu kadar uzun süre yürüyeceğimi tahmin etmemiştim. Ve beklediğimiz hareket bir kere daha geldi. Videoyu mümkün olduğunca kısa tutmak için hızlı bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Evet, artık masalar kurulmuş, çadırlar kurulmuş, müziklerimiz açılmış ve ziyafet bile veriliyor şu anda sırada. Sırada kamp başlamış zaten içeriye girmeden. Görüyorsunuz. Aslında merak edeceğinizi düşündüğüm görüntüleri biraz uzun tutmak isterdim ama şu anda ee, dediğim gibi mümkün olunca hızlı bir şekilde sıranın sonuna varmaya çalışıyorum. O yüzden hızlı bir şekilde özet geçer gibi sırayı özet geçiyorum şu anda. Evet, beklediğimiz üçüncü hareket. İnanıyorum şu anda arkadaşlar sıranın başına doğru ilerliyor. Sıranın sonu, başında müthiş bir sürpriz bekliyor onları. <laughs> Evet. İnanın ben sıranın başına yürürken sıkıldım. Umarım en sonlarda olmama rağmen bu sıra bir an önce biter. Herkes şu anda sıkkın bir şekilde bekliyor gibi görünüyor. Eğer videoyu kısa tutacak olmasaydım birçok kişiye söz, söz verirdim. Söz hakkı verirdim. En azından duygularını, hislerini gördünüz. Evet, millet serilmiş burada. Herkes yatıyor, uyuyor. Uyuyanlar da var tabii ki sırada. İnanılır gibi değil gerçekten. Manyak bir video. Ve sanki sonuna geldik. Evet ve sıranın sonu. Sıranın sonu ve giriş yapılacak nokta. Buraya gelmek için şu anda gerçekten belki de bin T L para verecek birisi vardır bence. Ama tabii kimse para karşılığında sırasını vermeyeceğine eminim. Ve giriş noktası. Hala neyi beklediklerini bilmiyorum ama illaki prosedürlere uymak zorundalar. Mesela bir kişinin fikrini alalım. Merhabalar. Kaçta geldik acaba buraya? E, videoda arkadaşlara bilgilendirsek lütfen.
Akşam, dün akşam yedide geldik.
Akşam yedide.
Evet, ilk gelen bizdik. <laughs>
Ama gece değil, akşamdan bahsediyoruz. Müthiş bir şey. Yani burada ben burada size çadır beklerdim aslında, böyle masalar falan, böyle müzikler açılmış. <laughs>
Çadırlarımız vardı ama Sıraya girelim diye
O kadar sıra bu kadar yani canını sıkılmadı mı?
toplayın söyledi dediler, topladık o yüzden. Yoksa çadırlarımız, her şeyimiz hazır.
Yani zaten alanda dar olduğu için pek de müsaade etmediler. Çok teşekkürler. Artık darısı bizim başımıza. Buraya gelmek için arkada emin olun milyar para verecek adam vardır şu anda. Gerçekten sonun nerede olduğunu tahmin edemezsiniz.
Milyar verseler bile satmam yani.
<laughs> Kesinlikle. Gelirken video arasında ben de belirttim zaten bunu. <laughs> Evet, şu anda şu kalabalık içeri girmek için bekliyor. Ve girecekleri noktada bu. Neyse, iyi eğlenceler. Biliyorum videonun sonuna gelene kadar herkes sardıra sardıra geldi. Kaç dakikada geldim merak ettiği için. Ee, muhtemelen ben de olsam bu videoyu izlesem bu şekilde yapardım. Ee, umarım en kısa zamanda bu sıranın sonuna geliriz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.